Önümüzdeki 10 yılın iş dünyası kazananları aslında bugünden belli oluyor. Çünkü artık hiçbir şirket, hiçbir sektör eskisi gibi iş yapamayacak. Jeoekonomik ve jeopolitik kırılmalar, yeni ticaret blokları, tedarik zincirlerindeki kesintiler, artan regülasyonlar, teknolojik dönüşümler ve yapay zekanın yükselişi, iklim ve kaynak krizi, biyoçeşitlilik kaybı, değişen sosyolojik yapılar ve değerler. İşte tüm bu faktörler bir araya geldiğinde şirketlerin iş yapma biçimlerini kökten değiştiriyor. Liderlerden beklenen şey artık sadece riskleri yönetmek değil, bu yeni gerçekleri doğru okuyup geleceğe uygun bir oyun planı kurabilmek. Örneğin jeoekonomik değişimlere bakalım. Yeni ticaret blokları ve korumacı politikalar globalleşmenin alıştığımız şeklini kırıyor. Tedarik zincirlerindeki her kesinti maliyetleri arttırmakla kalmıyor. Şirketlerin güvenlik, hız ve sürdürülebilirlik konularını da yeniden düşünmesini gerektiriyor. Teknoloji ve yapay zeka ise bambaşka bir devrim yaratıyor. Bugün birçok sektörde yapay zeka karar süreçlerini hızlandırıyor, maliyetleri düşürüyor ama aynı zamanda yeni rekabet dalgaları yaratıyor. Şirketler bu dönüşümü sadece verimlilik arttıran bir araç olarak değil, yepyeni iş modelleri için stratejik bir fırsat olarak görmeli. Gelelim iklim ve kaynak krizine. Enerji fiyatlarındaki dalgalanma, karbon regülasyonları, su kıtlığı ya da kritik madenler ve ham maddeye erişimdeki sıkıntılar artık yalnızca çevresel meseleler değil, doğrudan kâr marjlarını ve yatırımcı güvenini etkileyen konular. Burada doğa pozitif ve rejeneratif yaklaşımlar sadece etik bir seçim değil, uzun vadeli başarı için bir zorunluluk. Yeni stratejik gerçekler şirketleri kısa vadeli kârın ötesine uzun vadeli değer yaratmaya zorluyor. Ve tabii ki yönetim kurulları da bu değişimleri görmezden gelemez. Sorulması gereken kritik soru şu: Sizin şirketiniz bu yeni dünyada nerede konumlanıyor? Bugünden cesurca oyun planını yeniden yazabilen şirketler önümüzdeki 10 yılın kazananları olacak. Benim uzmanlığım yönetim kurulları ve liderlerle birlikte bu yeni stratejik gerçekleri yalnızca analiz etmek değil, onları büyüme, inovasyon ve rekabet avantajı sağlayacak somut yol haritalarına dönüştürmek. Çünkü geleceğin oyunu bugünden doğru soruları soran ve uzun vadeli vizyon geliştiren şirketler tarafından kazanılacak.